Merhaba arkadaşlar. Moda resmi illüstrasyon dersimizin uzaktan eğitimin 8. haftaki dersine hoş geldiniz. Bugün ayak ve el çizimini göreceğiz. Daha sonra da artık böyle giysi giydirme işine başlayacağız. Size daha önce zaten göndermiş olduğum bu çizimler elinizde de var. Ben de şimdi size nasıl uygulanır onu göstermek istiyorum. Şöyle hem çekip hem yapmak biraz zor olacak tabii benim için de. Şu şekilde arkadaşlar, ilk önce nereye basması gerektiğini ilk önce bir düşünmem gerekiyor. Şöyle şurası benim zeminim olsun. Burada zeminimin olduğu yere ben şöyle çok az bir basacağı yeri yapıyorum. Yani biz genelde artistik çizim yaptığımız için parmakların ucunda olduğunu düşünün. Topuklu ayakkabı olduğunu düşünün. Bu şekilde yapıyoruz. Yani ayağı tam basan değil de parmakların ucunda durmuş bir manken düşünüyoruz. Şöyle ayağın ucunda biraz bastırıyoruz. Hani bu parmaklarımızın olduğu kısmı. Ondan sonra şöyle yukarı doğru şöyle bir tam tabanımızın altındaki o içe doğru çöküntü olan kısmı yapıyoruz. Daha sonra şöyle topuk için şöyle biraz yuvarlıyorum. Topuğun yuvarlaklığını verip bileğe doğru çıkıyorum. Çıktıktan sonra şuradaki parmak kısmımın olduğu kısmın üstünün yuvarlaklığını vereceğim. Şu şekilde. Genelde şöyle şuraya verevden denk gelecek şekilde yaparız. Çok fazla zaten detaya inmeyeceğimizi de söylemiştim. Çizimlerde bizim için görüntü yeterli. Genel bir görüntü. Daha sonra arkadaşlar şurada artık burada üst kısmını vereceğim. Ve daha sonra bileğe doğru devam ettireceğim. Şurada da küçük bir aşk kemerimiz olabilir. Bu böyle biraz daha böyle parmakların ucunda duran ayakkabı giyinme formuna, ayakkabıyı giymiş forma yakın bir ayak çizimi. Zaten size gösterdiğim bu çizimlerde de aşama aşama hepsi gösteriliyor. Şimdi ben buna ayakkabı giydirmek istersem ne yapacağım? En basit haliyle. Şuradan hemen şöyle bir geçiririm arkadaşlar ayakkabıyı. Ondan sonra buradan bir ne kadar topuk istiyorsam, ne tür bir topuk istiyorsam onu yaparım. Bakın gayet yüksek bir ayakkabı oldu. Şöyle. Aynen gördüğüm gibi. Burada ayakkabının kalınlığını biraz vermem gerekiyor. Ayağı içeride bıraktım. Şöyle bakın, dikkat ederseniz ayağı içeride bıraktım. Burada da ayakkabının kalınlığını verdim. Şuradan da çeviriyorum. Net olarak görüldü mü bilmiyorum. Yine burada da aynı şekilde ayakkabının kalınlığını, derinin kalınlığını verdim. Bu şekilde yapmış oldum. İstersen ben ne yapabilirim? Çizme de giydirebilirim. Daha kalın topuklu da yapabilirim. Daha işte ne bileyim çivi topuklu da yapabilirim. Nasıl istersek o şekilde giydirebiliriz. Yine böyle ayakkabı giydirmek istersek şöyle bir açayım.
Mesela böyle bir modelim var diyelim. Buna şöyle açayım, göstereyim. Çizme giydirmek istiyorum. Tabii ki bunun üzerinden giydiremeyeceğim için şöyle üzerine parşömen kağıdını koydum. Şöyle görülebiliyordur inşallah. Şuradan şöyle çizmenin deri kalınlığını veriyorum arkadaşlar. Tabii deri tamamen ne yapar? Vücuda yapışmaz. O yüzden şurada şöyle bir ne yaptım? Kıvırma payını verdim. Yani kıvrılma paylarını verdim. Burası daha düze yakın gelir. Dışından ayakkabımın olduğu yerden çizmemi geçirdim. Daha sonra buradan şöyle sivri bir topuk yapalım. Ayakkabının bittiği hizayla aynı olmak zorunda. Şurası biraz daha kalın olabilir. Aynı şekilde. Birazcık yerinden oynadı. Şöyle şey yapıyorum. Ne yapıyorum şimdi? İçeride bacağım var değil mi? Bu bacağı çiziyorum. Bacağın çevresinde ne yapıyor arkadaşlar? Çizmemiz dönüyor. Bu döndüğünü ne yapmam gerekiyor? Göstermem gerekiyor. Evet. İstersek bunu işte ön taraftan fermuarlı çalışabilirim. Fermuarlı çalışacaksam tam önden gözükmediği için işte daha spor bir bota çevirebilirim. Şöyle şuraya. Şöyle mesela çapraz bağlar yapmak istiyor olayım. Şu şekilde. Şöyle. Bu şekilde. İpimin kalınlığını da tek bir çizgi halinde değil de böyle iki çizgi şeklinde verirsem daha diğer taraftan, tabii ben bunu önden görmediğim için, yandan gördüğüm için diğer yarısı diğer tarafta olacaktır. Böyle şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Eğer fermuarlı yapmam gerekirse buraya fermuar çizerim. Bu şekilde ne yapmış oldum? Ayağı çizmemizi de giydirmiş oldum. Çok dediğim gibi bizim için gerekli olan kısım verdikten sonra gerisi çok da çok detaya girmiyoruz. Hani sonuçta itibariyle bir resimci mantığıyla çalışmıyoruz. Bu kadarı bizim için yeterli olacaktır. Kolay gelsin. Bir sonraki videoda el çizimini göstereceğim.